Kardeşlerim, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz Cuma namazımızı kabul eylesin. Bir büyüğümüz Salih hocamızı yolcu etmek üzere toplandık. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Şehrimizin muhtelif camilerinde görev yaptı. Muhtelif camilerimizde eliyle, hattıyla eserler bıraktı. Rabbim bu güzellikleri hepimize nasip etsin. Reşadiye'de dedik ki en güzeli Sahil Camii'nde, iyi ki böyle karar vermişiz. Bu cemaati siz göremiyorsunuz ama ben buradan çok iyi görüyorum. Rabbim hepinize razı olsun. Rabbim hepimize bu güzellikleri nasip eylesin. Evet, merhum hocamız için kendisinin sizler de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dün helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal edin. Uyduğum cemaatin imamı. Allah! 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 Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrefil murselin. İttikai Muhammeden Mustafa. Allahümme ec'alna minen nailin şefaati Muhammeden Mustafa. Kur'an. Ya Rabbel alemin. Mübarek cuma gününde, mübarek mekanda toplandık. Cuma namazımızı kıldık. Cenazemiz hatimler okundu. Rabbim dergahında cümlesini kabul eyle Allah'ım. Şükrullahi, şükrullahi daim eyle Allah'ım. Kahraman ordularımızı denizde, karada, havada, her yerde, her saat Rabbim mansur, muzaffer eyle. Vatanımızı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle.
Bir kelime.